Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası 11'de elektro ejder saldırısı nasıl yapılır videomuzdan sonra en çok istek gelen video köy binası 10'da binici madenci saldırısı oldu ve sizler için videoya giriş yaptım. Binici madenci ordumu da bastım. Hazır çıkmak üzere. Birlikte saldırılar atacağız. Max köy binası 10'lara saldırı atmaya çalışacağım. Dengimiz olan rakiplere saldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu serimizin daha sık yüklenmesini istiyorsanız videonun altına yorumlarınızı, düşüncelerinizi, hangi ordularla, hangi taktik stratejisiyle saldırılar atalım yazarsanız sevinirim. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden geri kalmazsınız. Ve videoya bir tane like atarak da kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve hemen ordumu sizlere gösteriyorum. Kral kraliçemiz hazır ve nazır bir şekilde bizi bekliyor. Köy binası 10'da her anlamda bitmek üzereyiz. Son bir iskelet büyüsü yükseltmesi kaldı. Muazzam bir köy binası 11'e geçiş videosu çok yakında sizlerle olacak. 5 bombacı mülayim, 1 balon, 2 okçu, 5 şifacı, 1 bebe ejder, 13 binici, 13 madenci, 2 şifa büyüsü, 3 öfke büyüsü, 1 dondurma büyüsü ben bastım. Kaleme de 7 binici, 1 zehir büyüsü ve uçan kışla aldım. Ordumuz hazır ve nazır bir şekilde saldırı atmayı bekliyor. Hazırsanız ilk saldırıyla başlangıcı yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu orduyu klan savaşlarında da belli başlı düzenlerde kullanabilirsiniz. Başlıyorum. İyi seyirler. Güzel bir rakip buldum. 6226 kara iksiri var. Neredeyse köy binası 10 max bir köy. Direkt şöyle yukarıdan girebilirim. O savunmaları menzilde değil. Şöyle kraliçeyi yürütmeye başlıyorum. Direkt içeriye atlatacağım kraliçeyi ileriden. Öfke büyümü hazırda bekletiyorum. Rakip klan kalesinde temiz ettireceğim kraliçeye. Orada XY'de kilitlendi. Hemen kraliçeye bir öfke büyüsü takviyesi gönderdim. Kraliçenin yürüyüşünü hızlandırdık. Sağ tarafa doğru gelecek kraliçe. Sonrasında orada bombacı mülayimlerle kraliçeyi içeri doğru ilerleteceğim. Şuradan bir balon gönderiyorum. Güdümlü avı için. Biraz daha yürüsün. Köşe noktadan bombacı mülayimleri göndereceğim.
Bombacı mülayimleri de gönderdim. Duvarı açtık o noktada. Bir öfke büyüsü daha yapıştıracağım kraliçeye. Biraz daha ilerlesin. Yürü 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 yürü. Orada Cehennem Kulesi de menzile girdi. Şuradan bir tane kalesi boşmuş. Uçan kışlayı da gönderdim. Direkt merkeze madenciler. Bir öfke bir şifa merkezde. Çarşı pazar karıştı merkezde şu anda. İskeletler hemen bir zehir büyüsü. Merkezde bir şifa daha kullanıyorum. Binici madencileri göremiyorum şu anda. Uçan kışladan çıkan biniciler de savaşa dahil oldular. Kral önde, kraliçe arkada. Hala gücü duruyor kraliçenin. Tek cehennem kulesini indiriyor kraliçe. Güzel bir şekilde savaşın sonuna doğru ilerliyoruz. Şöyle son okçumu da gönderiyorum. En dışta zaten büyücüler var. Seri bir şekilde temizlik işlemini gerçekleştiriyorlar. Daha 45 saniye var. Kraliçenin gücünü de kullandım. Rakibin klan kalesi dolu olsaydı onu da zaten temizlemiş olacaktık. Klan kalesinin boş olması hatta bizi biraz sıkıntıya soktu. Direkt Cehennem Kulesi'nin menziline girdi şifacılarımız. Ama güzel bir üçlük attık. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. Buna benzer bir rakibe daha saldırı atalım. Güzel kara iksir olan bir köy binası 10 daha buldum arkadaşlar. Direkt buraya yapıştıracağım. Hem klan kalesini hem X yaylarını hem de rakip kraliçeyi indirebiliriz orada. Tekli cehennem kulesi biraz sıkıntı yapabilir ama köşeden madencilerle girişi yapmış oluruz. Direkt köşe noktadan duvarı açıyorum. Bir tane yem olarak bombacı mülayim gönderdim. Bir balon. Soldan hemen bir bebe ejder. Kraliçeyi içeri doğru ilerletiyorum şu anda. Öfke büyümün bir tanesini hazırda bekletiyorum. Şöyle hemen yapıştırıyorum orada. Çift topta menzile girecek. Çok fazla hasar verecekler. 2 X'yi, bir çift top, bir de okçu kulesi kilitlenmişti. Yine rakibin klan kalesi boş. Şuradan uçan kışla kral. Bekliyorum şimdi. Orada rakip kraliçeyi de indireceğim.
İşte sıkıntı dediğim olay buydu. Binici madenciler. Kralın gücü. Kraliçe gücünü kendi kullansın. İlerleyin bakalım. Şurada hemen bir şifa büyüsü desteği. Bir okçu takviyesi. Son şifamı da bombacı mülayim kulesinden sonra gönderdim. Çoklu cehennem kulesi biraz sıkıntı çıkartacak gibi bize orada. Onda madenciler şimdi geldiler. Onu da rahat bir şekilde indiririz gibime geliyor. Hadi ha gayret, az bir canı kaldı. Tamamdır. Çoklu cehennem kulesini de indirdik. Bu düzen binici madenciye göre daha uygun bir düzendi. Basit bir düzendi. Güzel bir koridor açtık. Köşe noktadan uçan kışla ve kralla madencilere direkt tek yönlü bir rota çizdik. Güzel bir şekilde ilerlettik. 5980 kara iksir de buradan aldık. 20 kupayla da buradan ayrılıyorum. Hemen buna benzer bir köy daha bulup 3. saldırımızı yapalım. Bir saldırıda gaza gelip köy binası 11'e saldırmazsak olmaz. Bir de buraya saldırı atalım bakalım. Rakip köy binası 11. Kraliçeyi içeriye yürütebilirsem bir şeyler yapabiliriz. Şöyle hemen bir bebe ejder takviyesi. Kraliçeyi bayağı bir uzun yürütmem gerekiyor. Bombacı Mülayim Kulesi'nin oradan kraliçeyi içeri atabilir miyiz? Öfke büyüsünden bombacı mülayim geçirerek bebe ejder güzel bir koridor açtı şu anda. Direkt kartal topu rakip kraliçeyi orada indirmem gerekecek. Öfke büyüsü harcamadan rakip kralı indirmem gerekiyor orada. İlerle bakalım. Rakip kralı indirdik. Öfke büyüsü hazır. Kraliçenin özelliği direkt kullanıldı. Duvarı açtık. Şuradan iki madenci göndereyim. Kraliçeyi içeriye yönlendirmem gerekiyor. Hadi kraliçe. Gitme dışarı, gitme dışarı, gitme. Dışarı gitme. Ah be kraliçe, ah be kraliçe. O kadar uğraştım onu içeri atabilmek için.
Madencimi de harcadım. Şuradan hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderiyorum. Pes etmek yok. Devam ediyoruz. Şimdi geri döndü. Hadi bakalım. Hava savunmasını indirdik. Orada çok süre harcadık. Şurada bir öfke daha gönderiyorum. Şuradan kralımı gönderiyorum. Kartal topu aktif oldu. Şuradan uçan kışla. Kralın gücü. Madenciler, biniciler. Şurada bir buz. Hemen girişte bir şifa büyüsü desteği. Zehir de yapıştır, iskelet miskelet çıkarsa. Bir şifa daha var. Onu da merkezde kullanıyorum. Çok fazla hasar alıyorlar. Kraliçe orada duvarı bir açabilse çok güzel işler yapacak da. Balonu da gönderdim, artık 30 saniye var. Hadi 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 hadi. Kraliçe. Çok uğraştırdın bizi bu saldırıda. Çoklu cehennem kulesindeler şu anda madenciler. Son 4-5 savunma kaldı. Kral da içeriden doğru gitmiş. Çift topu da indiriyorduk neredeyse. %83 köy binası 11. Max bir köy binası 11'den %83 olduk. İlk seferde kraliçe içeri atabilsek daha bir sağlam bir yüzde alabilirdik. Bakalım. Güzel bir saldırı attığımı düşünüyorum. Son bir saldırı daha atacağım yine. Max bir köy binası 10'a saldırı atacağız. Gidelim. Son saldırımı da buraya yapacağım. 5000 kara iksir var. Nereden girebiliriz? Rakip kraliçenin o taraftan da girebiliriz. Hava savunması menzilde değil. Rakip kraliçenin olduğu noktada hava savunmasının iki tanesi de menzilde. XL'ler var. Klan kalesi doluysa onu da çıkartabiliriz. Yukarıdan biz bir yürüyüş yapalım. Hava savunması bize sıkıntı çıkartmayacak şekilde bir ilerleyelim bakalım. Kraliçemi gönderdim. Direkt bombacı mülayimlerle de içeriye atabilirim kraliçeyi. Ama şu anda bekletiyorum. Bir yürüsün. Seri okçu kulesini de indiriyorum orada. Öfke büyümü bekletiyorum hazırda. Özelliği bana lazım hemen.
Hava savunmasına sıkacak diye bebe ejderi gönderdim ama güzel bir şekilde hem onu hem onu indirmesi daha iyi oldu. İlk sayında indiriyoruz. Mükemmel bir temizlik yaptı. Kraliçe diğer tarafa dönmeye karar verdi. Sıkıntı yok. B planıyla devam ediyorum. Şöyle bir tane binici gönderiyorum. Kalenin boş olduğunu anladım ama emin olmak için bir binici daha gönderdim. Şu anda şuradan kral uçan kışlamı da gönderdim. Kraliçe hala temizlik işlemine devam ediyor. Çoklu cehennem kulesinden de kurtuldu. Yavaştan madenciler, biniciler. Bir öfke, bir şifa hemen. Kralın gücünü de kullanıyorum. Bombacı mülayimden kurtardım orada. Merkezde bir öfke. Bir şifa daha merkezde. Hadi çoklu cehennem kulesini. Hemen bir zehir büyüsü. Bombacı mülayimleri kullanma gereği duymadım. Keşke kral ve Pekka'yı içeri atsaydım. Sıkıntı yok. Dışarı çıkmaları için kullanmış olduk. Kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Yine iskeletler çıktı. İskeletlerle oyalanıyor. Bu arada kraliçe X yayını tanklarken madenciler de canını indirdiler. Rahat bir şekilde süre de yetecek. Madenci son havan topunu da alıyor. Kraliçenin gücünü bile kullanmaya gerek kalmadı. Klan kalesi dolu olsaydı onu da rahat bir şekilde temizleyecektik. Güzel bir saldırı dağıttık. Kraliçeyi içeriden doğru biraz daha yürütebilirdim fakat sıkıntı olmasın, sürede sıkıntı yaşamayalım diye bombacı mülayimleri kullanma gereği duymadım. Her anlamıyla köy binası 10 max olarak köy binası 11'e geçiş yapacağım. Sonrasında köy binası 9 hesabında şu anda Titan Ligi'ne çıkıyorum. O hesabı da bittikten sonra köy binası 10'a çekeceğim. Yani sürekli alttan bir takviye hesap kasıyorum. 1 vs 5'te sizlere daha fazla içerik sunabilmek adına sürekli ganimet kasıp hesap kasıyorum. Emeğimin karşılığı olarak X'ten izleyip like atarsanız sevinirim. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.